Tam 140 santim ha.
Tamam.
Güzel var.
Söylerim. Ne kadar yükselmiş? Tamam. Yok, ben çok anlamadığım için diyor. Tamam. Bakacağım ben ona. Ya, sıkıntı yok, getiririm ben. Sıkıntı olmaz. Tamam. Öyle yapacağım. Tamam. Getireceğim. Hafta içinde arayacağım seni, tamam. Hadi görüşmek üzere. Tamam. Bir öğreneyim bir de çıktım için. Gelişimleri izleniyor diyecek.
62, 53. Neye? Ciddi misin? 95.
Ama hazırlıklı biraz şey yapar, haberiniz olsaydı bunu
Burada yaptığımız çalışma doğal karaçam gençliği elde etme çalışması. Yaşlı fertlerin belirlenerek üzerlerindeki tohum miktarlarına göre drone ile biz bu tohum miktarlarını belirliyoruz. Buradaki çalışmamız doğal gençleştirme çalışması. Karaçam fertlerinin, yaşlı karaçam fertlerinin yerine yeni gençlikleri getirme üzerine bir çalışmamız oldu burada. 2015 yılında yapıldı bu çalışma. Buradaki fertler, üst tabakadaki fertler yaklaşık olarak 150-200 yaşında karaçam fertlerimiz. Alt tabakadaki ağaçlarımız 4 yaşına geldi. Fidanlarımızı görüyorsunuz.
Bunlar gençleştirme çalışmaları.
Gençleştirme çalışmalarımız. Burada tohumların tespitini dronlarla yapıyoruz. Üst tabakadaki tohumlar bizim için, yani üst fertteki tohumlar, tepe çatılarının tepe çatısındaki yer alan tohumlar, bu bizim çalışmamızdaki başarının önemli unsurlarından birisi. Tohum miktarının fazla olduğu yılı Karaçam'da bu 2 yılda birdir, 3 yılda birdir tespit edip şartlar müsait olduğu zaman üst tabakadaki bu karaçam fertlerini seyreltip alt tabakadaki toprak işlemesiyle birlikte tohumlarından yararlanarak doğal gençleştirme dediğimizde odur. Tepesindeki tohumların yerle buluşmasıyla bu sahayı elde ediyoruz.
Burada bir etkili bir çalışma var herhalde. Aşırı bir tohumlanma var.
Burada evet, ağaçlarımızın tepe çatıları yeteri kadar tohum tutmaya müsait. Kendimizin de yaptığımız tohum takviyesi var. Diğer fertlerden topladığımız kozalaklardan tohum çıkarma yöntemiyle tohum takviyesi de yapıyoruz tabii sahaya. Burada dediğim gibi önemli olan yıl bol tohum yılı tespiti. Bol tohum yılı tespitinin doğru yapılmasıyla birlikte tohumun bol olduğu için toprak işlemesi de düzgün yapıldıktan sonra yeterli başarı elde ediliyor. Bu fertler seyretmeye yaklaştı. Yani gençlik kendini topladıktan sonra biz bunlara doğal gençleştirmede bir de gençlik bakımı yapıyoruz. Gençlik bakımının maksadı oto boğulmaması, fertlerin baskı altında kalıp da 3-4 yıl sonra belli bir boy ve çap, belli bir boya geldikten sonra bu fertleri seyreltiyoruz.
Evet. Ne kadar bir alana bakıyorsun burada? Ne kadar bir alana çalışma var?
Burada yaklaşık 20 hektarlık bir sahada bu çalışma gerçekleştirildi.
Ne kadar da devam edecek bu çalışma?
Şimdi burası da bir ışıklandırma kesimimiz olacak. Bu ışıklandırma kesimimizin maksadı bu oluşan gençliklerin üzerindeki baskıyı almak, yani fertlerin ışıkla buluşmasını sağlayarak daha hızlı büyümesini sağlamak. Bu yaptığımız çalışmayla dediğim gibi bu ağaçlar 200 yaşında, 150 yaşında.
Bu bizim amacımız zaten doğal bir gençlik elde etmek. Bu yaptığımız çalışmayla ormanda devamlılığı sağlıyoruz. Devamlılığı sağlamamızın nedeni bir kuşak bitiyor, diğer kuşak başlıyor. Bu şeyin ormanda devamlılığı bizim kontrolümüzde yapılmış oluyor.
Normalde çam ağacının ömrü ne kadardır müdürüm?
Yaklaşık idare ömrü 120 yıl ama işte 200-300 yıllık yaşına kadar yaşayabilir.
Yani ömrünü tamamlamış çamlarda.
Ömrü tabii idare ömrünü tamamlamış, ekonomik olarak önemini yitirmiş, çökme aşamasına gelmiş ormanlara müdahale ediyoruz. Yani ormanı kendi kendisine çökmesini engelliyoruz burada. Kendi kontrolümüzde başarılı bir gençlik getirmeye çalışıyoruz.